Merhabalar arkadaşlar, bildiğiniz üzere teliften dolayı birebir Ö S Y M sorularını paylaşamıyoruz. Ben de benzerlerini sizler için hazırladım. Bunları çözeceğiz sizlerle. Bunları çözdükten sonra siz birebir Ö S Y M sorularını artık çözebilirsiniz. Şimdi bakalım Ö S Y M tarzı soru. Ne diyor bize soruda? A, B, C pozitif tam sayıları için A artı B çarpı C ifadesi tek sayıya eşitmiş. Yani bu ifade tekmiş. Tek. O zaman A artı B çarpı C tekse ne olması gerekiyor? İkisinin de tek olması lazım değil mi? Tek olması için. O zaman A artı B tek, C de tek. E, C'yi bulduk. C tek. Şimdi A çiftse, A çiftse B'nin ne olması lazım? Tek olması lazım değil mi? Tek olması için. Ya da A tekse B'nin ne olması lazım? Çift olması lazım. Ee, başka olabilir mi? Yani çift çift olabilir mi? Mesela iki iki ver dört tek çift olur. Tek tek olsa üç üç altı yine çift olur. Olmaz. Demek ki biri çift, diğeri tek olması gerekiyor. Şimdi birincisine bakalım. Ne diyor? Bak, her zaman tek sayıya eşit. Şimdi A üstü A diyelim ki çift olsun. Değer verelim. Çift üzeri C. C neydi? Tek. üç olsun. Artı B ne? Tek. üç olsun. ikinin kübü sekiz. sekiz üç daha on bir değil mi? Tek oldu. Şu da olabilir ama. A tek olabilir. A tekse mesela üç diyelim. C neydi? Tek. üç üzeri bir. bir de tektir. Artı B ne? Çift. iki. üç iki daha ne oldu? beş. Tek mi oldu? Tek. O zaman birincisi her zaman tek. ikiye bakalım. B neydi? B tek olsun. Tek üç. A çift iki. Artı C neydi? Tek. üçün karesi dokuz. dokuz. üç daha on iki değil mi? Çift oldu. Her zaman tek eşittir. De, şu ikincisini de denememe gerek yok. üçe bakalım. C ne? Tek. C tek. Her zaman tek. üç olsun. B tek olsun. bir artı A ne olması lazım? Çift. Ne oldu? üç, iki daha beş. Ya da C tek, B çift olabilir. iki artı A ne olacak? Tek. Ona da üç diyelim. üçün karesi dokuz. dokuz, üç daha on iki çift oldu. Bu da olmaz. Cevabımız A şıkkı.